Bir hanımefendi sormuş, açık olan biri cennete gidebilir mi? İbadetlerini yerine göre, yani ibadetlerini getiriyor ama açıktır. Arkadaşlar kimin cennete gidip gitmeyeceğinin kararını Allah veriyor. Biz vermiyoruz. Din adamlarının böyle bir yetkisi yok. Öyle bir yetki kimseye verilmemiş. Onu hesabını ancak Allah yapar. Ancak şu var, insanların günahı olur, sevabı olur. Bunlar tartılacak mizanda. Oradaki ölçüye göre hak edenler cennete girecek. Hak etmeyenler, yani ebediyen hak etmeyenler ebedi ateşte kalacaklar. Onlar için ölüm yok, kurtuluş da yok. Ama küçük günahları var, büyük günahları var. Tövbe etmiş. Allah bağışlarsa bağışlamaz, bağışlar. Bağışlamazsa şefaate müsaade eder. Şefaat de kabul etmezse Allah, bazılarını kabul etmez Cenab-ı Allah. Yani peygamberler istese bile Allah hayır der. Yani Allah Allah'tır yani. İnsandan insandır netice itibariyle. Veya bir kısmına azap çektirir, sonra cennete sokar. Ama biz şunu söyleriz, tesettür, başörtü Allah'ın bir emridir. Biz o emri yok, başörtü olmasa da sıkıntı yok demeyiz. Bunu dersek bu işten vazgeçmek lazım. Yani bizim hocalığımız kalmaz o zaman. Allah'ın ayetini nasıl inkar edelim? Allah ayet-i kerimede وَلْيَضْرِبْنَ بِخُمُورِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ, başlarındaki örtülerini yakalarına kadar indirsinler. Apaçık ayet yani. Uygulaması var bu işin. 1400 senedir uygulaması var. Ha, şu demek değildir. Başını örtmedi, mutlak manada cehenneme girecek. Hayır, bunu kimse söylemez. Söyleyemez. Allah zina etmiş olanı isterse bağışlar. İçki içeni isterse bağışlar. Kumar oynayan isterse bağışlar. Şirke girmiş sonra tövbe etmiş, tövbesi kabul olmuş olanı bağışlar. Cenab-ı Allah <clears throat> namazında eksiği olanı bağışlayabilir. Orucunda eksiği olanı bağışlayabilir. Allah başı açık olan bir kadını bağışlayabilir. Biz Allah adına karar veremeyiz. Biz helal haramı <clears throat> iletiriz. Gerisini kulun kendi durumuna ve Allah'ın bu konuda vereceği karara bırakırız.